Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Trajikomik Melike. Bugün yeni yıl videosu çekeceğim. Hem 2022 hem karşılaştırması, işte neler yaptım, nelerden pişman oldum. Genelde yapmadıklarımdan pişman oldum. Hem de 2023'ten neler bekliyorum, onlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bu videoyu YouTube'a içerik olsun, bir şeyler paylaşayım diye değil de gerçekten kendimi motive etmek için çekmek istiyorum. Çünkü mesela bu ajandayı 2021'de almışım. Şuraya tarih yazmışım 2021 diye kocaman. Sadece bir sayfa yazı yazmışım ve daha hiçbir şey yapmamışım. Bu bir sayfayı doldurmamı da zaten bir haftalık doldurmuşum ama onların da hiçbirini yapmadım. Ben artık 2023'ü bu kadar istikrarlı bir insan olarak girmek istemiyorum. Gerçekten hayatımda düşündüğüm şeyi, istediğim şeyi koşmak, kapmak, almak istiyorum. Böyle üretken bir döneme geçmek istiyorum. O yüzden hem istediklerimi yazarım, birlikte güzel bir plan yaparız. Hem belki benim gibi olan insanlar varsa onlara da motive olur. Hem de istediklerimi yaptığımda bunu sizinle paylaşırım. Hepimizi motive eder diye düşündüm. En azından sadece beni etse de olur. Bilmiyorum. Size kalmış. Şöyle ki 2022 yılını genellikle Samsun'da geçirdim. Üniversitemin son yılıydı. Ve gerçekten güzel bir yıldı. Ev arkadaşım zaten lise 1'den en yakın arkadaşımdı. Ve üniversite hayatım boyunca onunla aynı evi paylaştık. 2022'yi yaşarken sanki çok zorlanıyormuşum, çok yıpranıyormuşum, çok sarsılıyormuşum gibi hissediyordum. Çünkü o dönemde hem çalışıyordum hem okula gidip geliyordum. Başka bir şehirde, başka bir evde kalmak zaten zor, aileden uzak bir yerde yaşamak. Bilmiyorum. Sanki o yıl çöküyormuşum gibi geldi. Ama şu an dönüp baktığımda, fotoğraflara baktığımda, geçirdiğim anılara baktığımda, edindiğim arkadaşlıklara, ya hayatımdan çıkan kötü arkadaşlıklar, ilişkiler bile olsa hiçbirine kötü gözle bakamıyorum gerçekten. Çünkü benim ben olmamı sağladı gerçekten. Bilmiyorum, belki de zaman geçtikten sonra ne kadar kötü bir şey yaşarsak yaşayalım, geri dönüp baktığımızda acıtmıyor. Ondan da olabilir. Ama bu yıl gerçekten çok farklı olacak, inanıyorum. Neden olacak? Çünkü bu yılı istediğim bir şeyi gerçekleştirerek yapıyorum. Bu YouTube kanalını açıyorum. Şu an yılbaşına bir gün var. Ve yılbaşında bu kanalı açıyorum ve videolarımı yüklüyorum. O yüzden çok heyecanlıyım. Kendime bir alkış. Buraya da bir alkış efekti.
Evet. Şimdi şöyle yapalım. Ben hemen gideyim kendime bir şey alayım. Sonra birlikte bir şeyler yazalım. Şöyle çok tatlı bir defterim var. Bunu Ordu'dan almıştım Ordu'ya gittiğimde ama kullanmaya hiç kıyamamıştım. Bu yıl buna kıyacağım arkadaşlar. Kıyacağım ve buna hem 2022'nin başı için şöyle birkaç sayfa ayırdım. Anı defteri yapmayı düşünüyorum. Fotoğrafları çıkarttırıp gezdiğim yerlere, yaptığım şeyleri, katıldığım festivalleri, konserleri tarzında. Onu da yaptığımda belki sizinle birlikte yaparız. Belki yaptıktan sonra sizinle paylaşırım. Hem de ajanda tarzında. İstediklerim, olmak istediğim insan, bu yıl hedeflediğim, gerçekten bu yıl bunları yapmadan bitirmeyeceğim dediğim şeyleri yazacağım. Belki size de fikir önerisi olur. Belki yorumlara yazar. Ne kadar çok belki dedim ya. Siz de yorumlara yazarsınız. <laughs> Siz de yorumlara yazarsınız. Bana da motive olur. Yeni fikirler ediniriz. Fikir alışverişi yaparız. O zaman hemen geliyorum. Evet, kendime bir çay demledim. Biraz üşüttüm çünkü. Şöyle çok tatlı bir pandalı bardağım var. Defterimle de uyumlu. Bu tarafı kızgın, bu tarafı sevimli. Aynı bana benziyor. Bipolar. <laughs> Evet, bu kötü espriden sonra bipolar insanlar dalga geçmiş gibi oldu. Kesinlikle dalga geçmiyorum. Sosyal medya o kadar kasıcı bir şey ki hiçbir şeye takmayan ben bile geriliyorum. Daha kitlem olmadan linçlenmekten korkuyorum. Böyle de takıntılı bir insanım. Evet, devam ediyoruz. Şöyle ben biraz araştırma yaptım. Araştırma yaptım ne kadar böyle daha bilgisayarım. Ya bilgisayarım çok yavaş, sürekli kasıyor, o yüzden açık bırakamıyorum. Mükemmel gerçekten. 2000... Öf, aklıma ne geldi? <laughs> Ben normal hayatımda da böyle konuşuyorum. Şimdi ben bir şeyler anlatırken aynı zamanda düşünüyorum. Düşünürken de içimden kendime cevap veriyorum. O yüzden konuşmak benim için gerçekten çok zor oluyor. Ama konuşmayı da seviyorum. Ben bugün 2023'e bir isteğimi gerçekleştirerek başladım. Bunu da videonun sonunda söyleyeyim. Sürpriz olsun. Gerçekten çok istediğim bir şey oldu. İnşallah isteyen herkes yapabilir. Arkadan dış ses amin diyor. İnşallah sana da nasip olur en kısa zamanda. Maddi manevi yanındayım. Maddiye çok güvenme. Söyleyeyim <laughs> dipnot. Manevi her türlü. Destek için kek yapabilirim. Ben nedense kim mutsuz olsa kek yapıp götürüyorum. Beni kek mutlu ediyor. Herhalde öyle bir alışkanlık, bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar, benim bir tane defterim vardı. Artık yok. Ben onun başına şöyle bir şey yapmıştım. Şimdi şöyle ana sınıfı bir 2023 çizimi yaptım buna. <laughs> Tam ana sınıf, tam yaşıma göre. 2023, ben de 23 yaşındayım ya. Bu yıl neden <laughs> yılım olmasın ki?
Evet. Şöyle bir tane Melike çizdim buraya. Saçım turuncu değil ama kahverengi boyam yoktu. Etrafına bu yıl içinde istediğim şeyleri yazdım. Aslında her şey aklıma gelmedi nedense. Aklıma geldikçe eklerim diye düşündüm. Çok kasmaya gerek yok. Bu yıl gerçekten istediğim birkaç şey var. Ya öncelikle şundan bahsedeyim. Konuşmak gerçekten çok zor. Umarım yanlış anlaşılmıyorumdur ya. 2022'de hoppala bir konudan bir konuya atlıyoruz. 2022'de uzun zamandır dans kursuna gitmek istiyordum. Dans kursuna gittim ve şu an dönüp baktığımda gerçekten bunun için çok mutluyum. Hem çünkü çok sağlam arkadaşlıklar edindim. Hem de dans etmeyi çok uzun zamandır istiyordum. Bachata kursuna gittim. Hani o süperim falan fistan diyemem ama güzel bir seviyede bachata yapabiliyorum. Buna da Alanya'da devam etmek istiyorum. Çok sevdiğim grubun konserleri vardı. Hepsine katıldım. Zaten bir artı birin 4 günlük konseri vardı. Onun 4'üne de bilet aldım. Üniversite güzel geçti. Onun dışında Karadeniz'i gezmeyi çok istiyordum. Karadeniz'in birçok şehrine gittim. Birçok yöresel yemeğini yedim. Keşke o zaman bu kanalı açma fikrim olsaydı beraber gezerdik. Aklıma gelmedi. YouTube kanalı açmak istiyordum uzun zamandır. Bunun altyapısını oluşturdum. Araştırma yapıyordum bayağı zamandır. Ne yapabilirim, hangi ekipmanları kullanabilirim falan. İşe girer girmez de zaten çoğunu temin ettim. Bu videoyu asıl çekme amacım da 2023'ün son birkaç ayı buraya taşınma, yeni ev bulma. İşte eğer bütçene göre bir ev bulursan gerçekten ufak tefek tavan akıtması, 5. katta oturma, rutubet gibi sıkıntılar oluyor. Ve bunların hepsi gerçekten beni çok zorladı. Zaten yeni bir şehre gelmek, başka bir düzene alışmak, yeni bir iş yeri çok zorlayıcı. Maddi manevi olarak insan hiçbir şey yapmasa da kendine yetemiyormuş gibi hissediyor. Ve 2022'de benim kendim için yaptığım en büyük şey gerçekten kendime yatırım yapmaktı psikolojik olarak. Yalnız kalmaktan korkmayan, her zaman olmasa da kendini güçlü hisseden bir kadın olmak istiyordum ve oldum. Şu anda 2022'nin bu son aylarında sanki bu elimden gidiyormuş gibi hissettim. Burada zorlanmaya başlayınca. Böyle hissetmemek için bu videoyu çekiyorum. Çok karmaşık anlattım ama sen anladıysan anlarlar herhalde. <laughs> Şabi de beni izliyor. Ben birkaç yıldır sürekli olarak kendimi inşa etmeye çalışıyorum. Maddi manevi anlamda gerçekten özgür hissetmek istiyorum. Özellikle manevi anlamda. Çünkü maddiyat, yani bu dediğim birçok insana saçma geliyor. İnsanlarla bu konu hakkında sohbet ederken de çok beni anlamadıklarını gözlerinden hissedebiliyorum. Ama maddi olarak gerçekten bir şekilde halloluyor arkadaşlar. Şu anda olmasa da hani şu an biraz daha genciz, ileriki yaşta olmasa da ya Herhangi bir zamanın herhangi bir diliminde gerçekten bunu artık dert etmemeye başlıyorsunuz. Çünkü karnım tok uyuyabiliyorum. Tok uyumasam da bunu belki çok sıkıntı etmiyorum. Çok güzel bir evde kalmıyorum, evet. Ama gerçekten bunların bir süre geçtikten sonra bir önemi kalmıyor. Daha farklı bir bakış açısıyla bakmaya başladıktan sonra çok da umrunuzda olmuyor. Ama kendime yetememe hissi, iyi bir insan olmadığımı düşünme, kendimi sevmediğim bir anın olması beni gerçekten çok yıpratıyor. Ben kendimi sevmemeyi kabul etmiyorum. Çünkü ben böyle bir dönemden geçtim. Gerçekten kendimle barışık olmadığım bir dönemden geçtim ve bu beni çok yıprattı. Ben kendimi değerli hissetmek istiyorum. Kendimi değerli hissettirebilmek istiyorum. Bunu A'dan B'den beklemek istemiyorum. Ben bunu kendime vermek istiyorum. İnsanlardan sıfır beklentiyle, yani böyle bir şey mümkün değil ama minimum beklentiyle yaşamak istiyorum. Sakin bir insan olmak istiyorum. Olaylara güzel bir bakış açısıyla bakabilmek istiyorum. Yaşadığım her anın tadını çıkarabilmek istiyorum. Mutlu olmak istiyorum ve bunu hak ediyorum. Hak ettiğim bir şeyi illa birinin önüme bir tepsiyle sunmasına gerek yok. Ben bunu almak için yıllarca uğraştım ve gerçekten şu anda kendiyle barışık, her özelliğimle dalga geçebilen, gerçekten çok lanet olasıca pis huylarım var. Onlarla bile dalga geçip hala düzeltmeye çalıştığım, kendime katmaya çalıştığım şeyler var ama bir şekilde yoluma devam edebiliyorum. Ama 2022'nin bu son aylarında, son 4 ayında bu Alanya'ya taşınma, maddi manevi zorluklar, yeni bir iş çevresi beni çok yıprattı. Ve bir anda sanki yıllardır o inşa etmeye çalıştığım, hani kendime bir bina varsayarsam inşa etmeye çalıştığım o binanın altına dinamitler dayadım o stresten, o bıkkınlıktan, o ruhen yorgunluktan ve birdenbire patlatacakmışım gibi oldu. Bu beni o kadar çok korkuttu ki aşırı saldırgan bir insan oldum. Bunu böyle anlatınca insanlar sanki o çok sinirli dışarıya şöyle böyle falan fistan gibi düşünüyor ama bu dışarıdan bakınca kimsenin fark etmediği, benim içimde kendimin fark ettiğim bir olay. Bu çok kötü bir şey. Gerçekten bunun olmasını istemiyorum. 2023'te belli ki bir şeyleri tam yapamamışım. Benden kaynaklı. Belki dış etkenlerden kaynaklı. Ama daha sağlam temeller atmak istiyorum. 2022'de yapmak istediğim, ya dolu dolu güzel bir yıl geçirdim. Ama yapmak istediğim, yapamadığım birçok şey kalmış. Çoğuna üşenmişim. Şu an mesela bu deftere bir şeyler yazmaya bile o kadar çok üşeniyorum ki. İstemiyorum yani. Çok ya abi ne gerek var falan kafasındayım. Ama hayır, yapmalıyım ve yapacağım. Ders çalışmam gerekiyor mesela. Yapmalıyım. Dil çalışmam gerekiyor. Yapmalıyım. Spora başlamak istiyorum. Yapmalıyım ve yapacağım. Çünkü bir arkadaşınıza bile o bunu hak etmiyor, şunu da yapmayayım, ayıp olur diyebiliyoruz. Ben kendime ayıp etmek istemiyorum.
Ya zaten başkalarını kıracak, hani başkalarının çok kişisel alanlarına girerek yaşayan bir insan değilim. Ama ben kendi alanımdayım zaten ve kendime bu saygısızlığı yapamam artık. O yüzden yapacağım. <laughs> İstemesem de halledeceğim. Şöyle buraya zaten yapmak istediklerimin listesini oluşturmuştum. Pazartesi gününden itibaren şöyle bir şey düşünüyorum. Gitar çalmayı çok istiyordum. 2022'de de birkaç defa kurslara falan fistan bakmıştım. Ama çok fırsatım olmamıştı. Şu an üniversitede bir müzik hocamız var. Gitar değil ama ukulele dersi alıyorum ondan. 2023'te bunu daha düzenli bir hale getirmek istiyorum. Buraya da yazdım zaten. Onun dışında Almanca öğrenmeye çalışıyorum. Bu yılın sonlarına doğru belki bir Almanya'ya gidişim olabilir. Bunu da başka bir videoda ayrıntılı olarak... Sen önce Türkçe'ye konuş be kızım. Bunu da başka bir videoda ayrıntılı olarak anlatırım. Gülmesen güleceğim de gülesim. <laughs> Bunu da başka bir videoda ayrıntılı olarak anlatırım. Almancadan özel ders falan da alıyorum. Aynı zamanda YouTube'dan falan da uygulamalardan da takip ediyordum ama çok boşladım son birkaç ayda. Ona daha düzenli bir şekilde başlamak istiyorum. Onun dışında dansa devam etmek istiyorum. Gerçekten dans etmek beni çok mutlu ediyor. Belki bachata değil ama salsa olabilir. Bilmiyorum, farklı bir şeyler olabilir. Hip hop tarzı da olabilir. Bence güzel olur. Neden olmasın? Ve spor. Gerçekten her gün yoga yapan insanlara çok özeniyorum. Mükemmel bir şey. 10 dakikanı 15 dakikanı alıyor belki günlük ama bir yarım saat erken kalkıp yapılmayacak bir şey değil. Bunu da çok istiyorum ve düzenli beslenme. Ya beslenmeyle ilgili bir sıkıntım yok gerçi. Genelde dışarı çıktığımda da evden yemek götürürüm ama onu da halletmek istiyorum. O yüzden şu an biraz bir şeyler bakacağım. 2023 hedefleri, işte insanlar neler yapıyorlar. Hem bana biraz araştırma olur. Hem de yani. Tam anlatamadım ama hemen araştırıyorum. Evet arkadaşlar, biraz baktım insanların yeni yıl hedeflerine. Çok bana uyan bir şeyler bulamadım. Yani benim yazdığımdan çok da farklı bir şey yok açıkçası. Sanırım her insan yeni yılın başında kendine katmaya katmaya düşünüyor. Yılın ortalarına doğru artık ölmemek için vere vere bir hal oluyoruz. Bu yıl <laughs> kendimize daha çok kattığımız bir yıl olsun diyorum. Ya aslında aklımda daha çok fikir vardı. Daha çok şey yapmak istiyordum ama düşünüyorum. Not tuttuğum defterlerim falan da vardı. Yazarak çalışmayı severim normalde. Ama şu an anlattıklarımdan farklı bir şey bulamadım. İşte bunu da tanıtım videosunda bahsedeceğim aslında. Tanıtım videosunu da yarın çekeceğim. Sonra kanalımı açacağım.
O daha bol bir video olsun. Evet. Şimdi şöyle. Benim bu yıl gerçekten yapmayı hedeflediğim çok şey var. Birkaç tane büyük planım var. Onun dışında ufak tefek, ya bunu mutlaka yapmalıyım, bunu da yapmadan bu yıl geçmemeli, bunu da yapmadan ölmemeliyim tarzında. Ölmeden önce yapılacaklar listem falan da var. Belki onu da bir gün paylaşırım sizinle. Bilmiyorum, o da çok özel geliyor. Böyle şeyler bana çok mahrem geliyor. O yüzden her şeyimi de paylaşmak istemiyorum. Bu da ayrı bir konu. Her neyse. Ben şöyle bir şey düşündüm. Şimdi çok başarmak istediğim şey var ya, eminim herkesin vardır ama bundan sonra her başardığım şeyde kutlama amaçlı böyle bir totem gibi bir şey buldum. Ve bugün iki tane şey başarmış oluyorum. Birincisi YouTube kanalı açmak. Yarın halledeceğim. Editleri falan yaptıktan sonra. İkincisi de ben kendime motosiklet aldım. İlk defa kendime telefon dışında bir şey aldım. Ve kendi paramla aldım ya, o kadar farklı bir şey ki. Şu sağ üstte sol altta bir yere koyarım resmini. Küçük tatlı böyle sarı bir motor. Taksi gibi oldum. Taksiciniz Melike geliyor falan fistan diyormuşum. Ya küçük bir motor. 50'lik 80'liğe falan çıkarttım ama bilmiyorum. Plakayı almaya gittim. Ruhsatı falan hallettim bugün. Ödemesini falan yaptım. Kredi falan çektim. Paraya gelince böyle. Kredi falan çektim. Her neyse ama takside böldürdüm yani. Ocaktan sonra biraz sıkışacağım ama hallederim gibi. O plakayı aldığım an kendimi o kadar çok mutlu hissettim ki sanki bambaşka bir dünyaya gitmişim gibi oldu. Hayatımda bilmiyorum, çok mutluyum ya. O kadar mutluyum ki çok fazla bilmiyorum diyorum. Ben mutlu olunca nedense çok saçmalıyorum. Çok mutluyum. İnşallah almak isteyen herkese nasip olur. İnşallah bir gün çok güzel bir araba da almak nasip olur. Gönlüm arabadan yana. Biraz fiyatları düşerse belki olabilir. O yüzden motor sürmeyi de öğrenmem gerekiyor. 2023 hedeflerim motor sürmeyi öğrenmek. Yaz gelmeden öğreneceğim. Belki öğrenirken onun da videosunu çekerim. Ne kadar çok söz veriyorum ben. Kendime söz veriyorum, size değil. O yüzden bundan sonra her bir şeyler başardığımda mutlaka bunu her zaman yapacağım. Yaptım kesinlikle. <laughs> Mutlaka bunu her zaman yapacağım. Şöyle dıt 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 dıt. Konfeti patlatacağım. Kendimi kutlamak amaçlı. Bir de patlamıyormuş. Patlayacak. Konfeti patlatacağım. Bugün hem YouTube kanalımı açmamı hem de motor almamı kutluyoruz. O yüzden bir tane yeni yıl dileği tutalım. 2023. Bunun altı yamulmuş ya. Patlar mı? İnşallah. 2023 gerçekten. Şey de okumak istiyorum size. 2022'ye girerken kendime şuraya bir not yazmışım. Evet, buraya da bir şeyler yazabilirim.
2022'ye girer, 2021'e girerken şöyle bir not yazmışım. Umudunu asla kaybetmediğin, içindeki çocuğu hep gıdıkladığın, hayallerinle beraber güzelleştiğin, yağmurda ıslanmaktan korkmadığın bir yıl olsun. Aynısını 2023 için de diliyorum. <laughs> Üşengeçlik seviyorum. Aynısını <laughs> 2023 için de diliyorum. Ve 2023 gerçekten kendime çok güzel şeyler kattığım, güzel anılar, güzel insanlar biriktirdiğim, kendimin daha güzel bir haline geldiğim bir yıl olsun. Umarım çok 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 mutlu oluruz. Mutsuz olduğumuz zamanlarda mutlu olmayı bildiğimiz bir yıl olur. O zaman patlatıyorum. <laughs> Şu an patlamasını beklemediği için herkes aşırı korktu. <laughs> Şavicim korkma anneciğim. Yeni yıl kutlu olsun. 3, 2, 1, yeni yıl yuppi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kulağım çınlıyor. Ama bitki çayıma konfeti girdi ya. Bunu nasıl içeceğim? <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beni anlamışsınızdır. Ben bile kendimi anlamazken. Umarım 2023 hepimiz için çok güzel geçer. Kendinize iyi bakın. Sanki hep görüşüyormuşuz. Sizin de böyle hem bana fikir vermek hem kendiniz için motivasyon kaynaklı olmasını istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.